Petronas Kulelerinden, Malezya'dan herkese merhaba. 20. ülkemiz Malezya.
Merhaba.
Manzaraya karşı oturduk parkta. Çok güzel yeşil, yemyeşil bir park yapmışlar. Bir sürü oturacak yerler var parkta. Uyuyanlar da var. Şöyle bir Four Seasons Hotel. Her taraf gökdelen. Daha sonra bundan bol bol bahsederiz zaten. Dün 7 saatlik yolculuğun ardından Malezya'ya, Kuala Lumpur'a vardık. Yıllar sonra maskeye geri döndük.
Hiç özlememişiz valla.
Hiç.
Özlemeyeceğimiz tek şey olabilir.
Malezya'da otobüslerde, AVM'lerde, marketlerde hala maske zorunluluğu var. Takmayanlar da var. Nasıl oluyor? Anlamadık bu iş.
Artık salmışlar bence.
Evet, Malezya'daki ilk sabahımızı öğlen 1'de şavarma yiyerek yapacağız. Çünkü helal et, Müslüman ülke, rahat rahat et yemek demek arkadaşlar. Garlic sos, sarımsaklı sos, tahinli sos. Bakalım nasıl olacak. Böyle etrafında şeylerle getirdiler. Bu arada bu ekmeğin ismi Saç arkadaşlar. Saç diye yazmışlar. Saç diye okunuyor. Somon ekmeği, somon ve pita ekmeği. Kelimeler zaten birbirine çok yakın hep. Ne kadar tuttu?
Yazıyor burada. 52
52 Malaysian ringiti.
ringgit.
Ne kadar yapıyor da? 250-260 TL gibi bir şey yapıyor. 130 TL'den iki kişi gayet normal. Malezya'nın ulusal yemeği nasi lemak arkadaşlar. Bol su, hepsi her şey soslu. Etli nasi lemak. Porsiyonlar bayağı bol. Toplamda bura ne kadar tuttu? İçeceklerle birlikte 64,5 tuttu. Bir porsiyonu 34,5 gibi. Kazıklandık mı bilmiyoruz. Bakalım.
Dur bakacağım, 64.
Nasıl yemekler?
Valla özellikle pilav ve soslu kısmı bayıldım.
Bize pilav olsa yeter ya.
Et güzel pişmiş. Yani aslında daha çok dağılacak diye bekledim. Bir tık sert ama yani koca bir but mu?
Yine de güzel.
Buna ne deniyor? Bacak mı? <laughs> Et çok yemediğimiz için bilmiyoruz ama
Neresi onu bilemeyiz ki. Porsiyonu bayağı fazla.
bayağı büyük. Hatta ilk başta iki tane söyledik, porsiyonları görünce tek mi alsak dedik ama adam artık doğradığı için öyle yapamadık.
Aynen. 64 ringgit de 335 lira gibi bir şey yapıyor. 160, 165 lira.
350 diyelim. Yani 350'ye yuvarlayalım. Bu da geleneksel içecekleriymiş. Herkes bunu su niyetine içiyor dedi.
Aynen.
Tadını bir şeye benzettim ama şimdilik çözemedim. Çözersem söyleyeceğim.
Ya böyle kuşburnu gibi sanki. Herhalde kuşburnu bu. Soğuk kuşburnuna benziyor.
Tabii buranın Suria KLCC'nin hemen yanında olduğunda, çok merkezi bir yerde olduğunda belirtmeden edemeyeceğim. Fiyatların yüksekliğine bunun etkisi çok olabilir. Çünkü Chinatown'da 3-5 ringit'e bir sürü yiyecek bulunabiliyor arkadaşlar. Biz tabii çok dolaşıp yorulduktan sonra gitmeye fırsat bulamadığımız için o ucuz yerlere yiyelim geçelim diyoruz. O yüzden de böyle birazcık yüksek fiyat ödüyoruz ama Türkiye'ye göre her türlü yine ucuz yani. Şöyle bir eti Türkiye'de yemeye kalksanız herhalde en az 500-600 tutar mı?
Güzel.
Yani en kötü bir kebap bile zaten şu anda 200'ün üstünde. Yani güney bölgeleri gittiğinizi düşünseniz herhalde 1000 liralar falan dersek buralar her türlü yine ucuz yani. Yeter ki uçak biletini ucuza getirin.
Nasi lemak aşkım?
Nasi lemak.
Nasıl lemak?
Güzel nasi lemak.
Güzel lemak.
Burada da porsiyon büyükmüş. Yine açgözlük yaptık birazcık. Yani iki tabak pirinç alıp bir tabak et alsak yetermiş açıkçası. Bu arada buradaki halklar çok sesliler arkadaşlar. Çok bağıra bağıra konuşuyorlar. Singapur'da da sanki böyle kendimizi yurt dışında, Avrupa'da gibi hissediyorduk. Almanya'da böyle. Kimse konuşmuyordu oralarda. KLCC Petronas Kuleleri eşliğinde ışık gösterisi burada da varmış meğer. Ama kaçırdık mı? Şöyle ışıklandırmışlar arkadaşlar.
Bunlar da batıyor ya.
Bir Singapur'daki kadar gösterişli değil. Singapur'daki kadar gösterişli değil ama fena değildi. Petronas Kuleleri'nin ışıklandırmasıyla birlikte harika duruyor. Yani her tarafta normalde gökdelen var etrafta. Bu gökdelenlerin arasında Central Park gibi Taman KLCC yapmışlar. KLCC Parkı. Ortasında göl, bolca yeşillik alan, bolca güvenlik görevlisi.
Evet arkadaşlar, buranın güzel bir olayı 2-4 tane bedava otobüs hattı var. GoKL diye geçiyor. Petronas Kulelerine gelen Green Line, yeşil hat. Bizim Chinatown bölgesine giden de mor hat, Purple Line.
Morhat.
İyi güzel, bunlar elektrikli, sürekli dolaşıyorlar. Ama kaç dakikada bir falan birine gidiyoruz, ötekine gösteriyor. Ötekine gidiyoruz, ötekine gösteriyor. Ayrıca şehirde tuvalet ve çeşme sıkıntısı var. Singapur'da her yerde içecek, su içecek yer, doldurma yerleri ve bedava tuvalet bulabiliyorduk.
Yani resmen o şişe doldurma noktalarını arıyorum, yok.
Aynen yok.
Tuvalet arıyorum, yok.
Tuvalet de yok.
<laughs> Şu an oturduğumuz yer bile yok.
Oturma yerleri bile yok. Sadece böyle iki tane demir koymuşlar.
<laughs> Yaslanmalık demirler var.
Yani Singapur sonrası kalitenin düştüğünü hissediyoruz. Bariz bir şekilde. Para değiştirme olayına gelirsek 200 dolar döndürdük şimdiye kadar. Bunu da en uygun veren yer Bukit Bintang'da Jalan Dalahur'du herhalde. Dur yanlış olmasın, hemen söylüyorum. Şuraya öneririm. Jalinan Duta. En iyi fiyatı bunlar veriyor. Bir Amerikan doları 4.64, 4.65 Malezya Ringgit'i. Burası 4.61 veriyor, 4.65'e alıyor arkadaşlar. Gayet uygun fiyatlı, tavsiye ederim. Dostlar otobüsteyiz. Burada otobüse binerken sıra mıra yok. Bildiğiniz Türkiye ya. Yani Türkiye'den farklı hissedemediğimiz için, belki farklı bir kültür gelmediği için bize ilk başta böyle duygular hissettik. Yani insan yurt dışına çıkınca farklılık görmek istiyor ya. Ya önce Singapur'u gördük, sonra buraya geldik derken bu karmaşıklık, sıra bilmemek, saygının azalması belki bizde o nedenle olumsuz etkiler yaratmış olabilir ama yine de güzel ülke, yemekleri de güzel. Aç kalmazsınız. Yani buralarda gelip de ne yiyeceksiniz diyen arkadaşlar vardı. Onlara selam olsun. En kötü pilav yersiniz.
Hala aç kalmadık.
Tam tersi tıka basa doyuyoruz. En kötü burası Müslüman ülke. Helal yemekler çok fazla. Rahat rahat et yersiniz, tavuk yersiniz. En en kötü yani. Bunun dışında otobüslerde güya durakların göstermesi lazım ama hiç durak göstermiyor. Şoförler çok sert kullanıyor burada da. Girerken sıra yok. Bizim metrobüsler gibi. Allah ne verdiyse giriyorsunuz. Böyle yani. Otobüsler hep elektrikli. Aynı zamanda burada arkadaşlar sadece kadınlara özel pembe otobüsler de var. Bakın trafik var, hala gaza basıyor. Yeni frene basmaya başladı.
Ve trafik çok iğrenç seviyede. Buna rağmen şehir merkezine şehirler arası otobüslerin girmesine izin veriliyor. Bizim Türkiye'de olsa terminali şehrin dışında bırakırlar, şehrin içine girmesini yasaklarlar. Ve bu trafik kirliliği çok fena egzoz gazına ve onun da çok fena hava kirliliğine sebep oluyor gibi hissettim. KLCC bölgesinde bu trafik hep var. Ama yine de buna rağmen Manhattan gibi hissettiriyor. Bu arada kol tutamaçları çok alçak mesafede. Bizim Türkiye'de bizim tutamaklar çok daha yukarıda olur normalde. Burada bakın omuz hizamda.
Ben çok mutluyum tabii bu yüzden.
Tamam, bitirebiliriz. Arkadaşlar trafik daha iyi şöyle anlatılamaz. Bakın. Aynalar kıl payı geçiyor. Şeritler çok dar. KLCC meydan. Pavilyon'dayız şu anda. Trafik adım adım bile ilerlemiyor yani. Ve yol vermemek için otobüs şoförü öndeki arabanın dibinden dibinden gidiyor. Şu yanda bekleyenlere yol vermemek için. Trafik kilit. Arkadaşlar Coca-Cola'nın vanillasını bulduk. Çok güzel bir tadı var. İçtikçe böyle ağzınıza vanilya tadı da geliyor ama aynı zamanda asitli de. Malezya'da denk geldi daha yeni. Keşke Türkiye'de gelse.